Yani iyi ki de seni tanıdım diyorum işte o yüzden. Yoksa daha ben şu an çok paralar harcardım. Yani ben hayatım boyunca bir sürü işler, ticaretle uğraştım. Ben uyurken hiçbir yerde para kazanmadım. Sayende emekli olduk burada. Herkese tavsiye ederim. Gerçekten hani genç yaşta emekli olmak için e-ticarete başlayabilirsiniz. Hep söylüyordun zaten. Ne mutlu bana.
Yani o kadar mutluyum ki mesela. Yani istediğim gibi şu an bir video çekerken bile para kazanıyorum arka tarafta.
Uçaktan bindim Hamburg'a buraya gelesiye kadar ben bilet paramı çıkardım. Daha havadayken inmeden biletimin parası çıktı.
Heh. Havadayken. <laughs>
Ya dışarıda yemek yiyorum işte eğleniyorum. Eğlenirken para kazanıyorum. Cebimden para çıkmıyor. Daha nasıl güzel bir iş olabilir ki?
Mardin Midyat'tan herkese selam sevgili arkadaşlar.
Hoş geldin Mardin'e. <laughs>
<laughs> Herkese selam arkadaşlar. Bugün Bodrum'dayız. Hakan'ın evinde, sağ olsun Hakan bizi ağırladı burada. İnanılmaz güzel bir yer. Bodrum'da yaşayanlar ağzının tadını biliyor. Türkiye cennet. <laughs> Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber ne konuşalım? Konu ne olsun? Konu <laughs> e-ticaret olacak tabii. <laughs> Öncelikle Hakan, vallahi çok teşekkür ederim.
Tabii.
Hani bizi ağırladın. Yani mükemmel bir yer, mükemmel bir manzara ve gerçekten insan burada yaşlanmaz.
Kesinlikle öyle.
Sen nasıl şey yapıyorsun? Anlatsana biraz. Ne yapıyorsun burada? Topu sana atayım. <laughs>
Ya Bodrum'da yaşıyorum ben işte. Daha doğrusu Hamburg'da yaşıyordum.
He?
Yaklaşık 2 yıldır gidip geliyorum. Burası gerçekten ruhumu doyuruyor benim. Enerji dolu. İşte son bir ay oldu değil mi tanışalı hemen hemen? Bir aydır seninle tanıştık.
Bir buçuk ay, evet.
İşte e-ticarete başladım ben de.
Çok samimi olduk, direkt geldim.
Şimdi sayende emekli olduk.
<laughs> Ya sağ olasın ya, olur mu ya?
Sayende emekli olduk burada. Herkese tavsiye ederim. Gerçekten hani genç yaşta emekli olmak için e-ticarete başlayabilirsiniz. Hep söylüyordun zaten. Ne mutlu bana. İyi ki geldin. Ben de çok sevindim.
Ya olur mu ya?
Sen değerlisin bizim için.
Sağ olasın yani. Vallahi o kadar mutlu oldum. Hem buraya geldim hem buranın enerjisi, senin enerjin. Yani Hakan'la tanışma hikayemiz şöyle oldu. Bilen arkadaşlar var mı bilmiyorum da biz insanların işte hesaplarını yönetiyoruz. Hakan da bir gün yazdı bana. O zaman Almanya'daydı.
Alma'da, aynen Hamburg'daydım.
Evet. Hamburg'da. Ben de Londra'daydım. Biz Zoom yaptık işte. Hakan sordu bana ya bu iş oluyor mu? Yani yapılır mı vesaire. Ben dedim oluyor, hani biz yapıyoruz. Sonra sağ olsun Hakan hemen şey yaptı, kayıt oldu sisteme.
Sence nasıl gidiyor? Yani ben şimdi bir şey demeyeyim yani şu şey kısmına da.
Beklediğimden daha hızlı gidiyor. Yani şu an ödediğim parayı zaten çıkardık. Yani 2-3 hafta içinde çıktı zaten ödediğim para. Büyük paket almıştım galiba.
En büyüğü, evet doğru.
En büyüğü almıştım işte. Ben daha önce senden önce de işte Shopify'ı kurmuştum kendim. Kendim işte Çin'den ürün getirip reklamlar falan bir sürü paralar, bir sürü mentorlara paralar yatırdım. Yani sen her zaman diyorsun ya eBay başlayanlar için eBay, eBay. Ben daha iyi anladım bunu. Çünkü ben bunun tecrübesini yaptım ve çok paralar harcadım. Maceraya gerek yok. İşi öğrenmek için, işi öğrenmek için Akın ne diyorsa onu yapmamız lazım.
<laughs>
Çünkü sen bu işin uzmanısın. Ya iyi ki de seni tanıdım diyorum işte o yüzden. Yoksa daha ben şu an çok paralar harcardım daha. Yani reklam bilmediğimiz bir şey çünkü bu başka bir şey. Ve eBay'de şöyle yani ben hayatım boyunca bir sürü işler ticaretle uğraştım. Ben uyurken hiçbir yerde para kazanmadım. Almanya'dan buraya
Ha, uyuduğun yere bakar mısın? Bodrum'un <laughs> ev kiraları. Bu arada daha demin söyledi yani güzel söyleyeceğim. <laughs> Güzel bir meblağ vermiş.
söyle
Oradan hemen direkt e-ticarette para kazanmaya başlayınca adam direkt hani benim yıllardan beri yapmaya çalıştığım şey bu hayal yani.
Bodrum. <laughs>
Dedim ki ben hep şey diyordum kendime. Yani işte ne bileyim biraz para kazanayım emekli olacağım. Tamam para kazandım ama hala şey çalışıyorum bilgisayar başında. Sen daha ilk ayında <laughs> hayalimi gerçekleştirmişsin.
Akın büromuz burası artık.
Ya hayır.
Bundan sonra her zaman beklerim.
Valla Bodrum'da
Anahtar bir tane vereyim sana istediğin zaman çık gel.
cansın valla. Yani burası zaten benim yerim gibi öyle hissettirdin.
Yani bizim burası yani.
Valla çok sağ olasın. Ya şey ne düşünüyorsun mesela yani Hakan? Hani e-ticaret şimdi biliyorsun ben bile izliyorum. Özellikle şimdi Türkiye'ye geldim. Arkadaşlar YouTube'u bir açıyorum. Arkadaşlar merhaba. Hepinize merhaba. 100 dolar kazanmak ister misiniz? Dedim abi bu ne ya? Yani herkes mi e-ticaret uzmanı? Yani böyle bu kadar şey derler ya işte buranın şuyu meşhur. İşte Türkiye'nin de herhalde gururları meşhur. Herkes para kazandırıyor, dağıtıyor böyle.
Aynen aynen.
Şeyi çok güldüm yani hani tabii güzel bir şey. Bu arada tebrik ediyorum. Yapmaya devam edin. Hani bunu şeyden dolayı söylemiyorum ama yani o kadar çok daha bu ticareti yapmayıp bu kadar çok kişi bu şeyin eğitimini veriyor ve ticarete girdiklerinde insanlar bu bilgisizlikten öğrendikleri bilgiyle başarısız oluyorlar ve hepsi e-ticarette para yok. Yani senin düşüncen ne şey kısmında hani gerçekten e-ticarette para yok mu?
Var. Ve ya bu kadar kolay kazanılacak bir başka bir dal da yok yani. Gerçekten uçaktan bindim Hamburg'a buraya gelesiye kadar ben bilet paramı çıkardım. Daha havadayken inmeden biletimin parası çıktı.
Heh, havadayken <laughs>
Ya dışarıda yemek yiyorum işte eğleniyorum. Eğlenirken para kazanıyorum. Cebimden para çıkmıyor. Daha nasıl güzel bir iş olabilir ki?
Ama ben harbiden dün şeyi çok memnun oldum.
Dün şeye gittik arkadaşlar. Nasıl söyleyeyim? Güzel bir yere götürdüler sağ olsunlar.
Marina Yacht Club.
He, neresi?
Marina Yacht Club.
Ha, ondan önce şeye gittik.
Bodrum. Ha, ondan önce.
Oturduk ya.
Hı hı.
Zeliha Hanım da gelmişti.
Evet.
Oturuyoruz böyle işte Trafo.
Trafo. Bodrum.
He, Bodrum Trafo bilenler vardır.
Kesinlikle.
Şeyde dün böyle oturuyoruz işte, sağ olsun Zeliha Hanım da bizimle beraberdi orada. Çok da güzel hediyeler getirmiş. Çok sağ olsun. Çok mutlu oldum. Muhabbet ediyoruz böyle, Hakan diyor ki satış geldi. İşte aynısını Zeliha Hanım diyor. Yine satış geldi diyor. Sonra diyor ki bir bakıyor sistem almış gönderiyor. Hiçbir şey yapmıyor. Otur. Biz satış para kazandık diyor. Ve hani çok mutlu oldum ama ben orada gerçekten şeyin mutluluğu bu. Hani insanlara söylediğim şeyin sonucunu görebilmek kendi gözlerimle de bu bir hani ben de ona emek ediyorum. İnsanlar bunu anlamıyor. Diyor ki abi ne var ben de yaparım. Yapamayacaksınız. Bunun garantisini veriyorum.
Kesinlikle yapamazlar.
Yani yapamayacak. Yani ben çok insan gördüm.
Ha burada ben denedim yani.
İstediğiniz kişiden de eğitim satın alın. Bakın çok ciddi söylüyorum.
Aldım da.
Evet, eğitimle de yapamazsınız. Yani çünkü o insan, size eğitimi veren insan bu işi kendisi yapmıyor ki size onu öğretebilsin.
Aynen öyle.
Güzel işin arka tarafı böyle çok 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 paralar arkadaşlar falan ama öyle değil arkadaşlar işin içerisine girince. Yani anlayacaksınız zaten ve bu maceraya bence başlamadan hemen yok işte bu işte para yok. Başkasının hayatı için çalışacaksın. Ben şu an yani o kadar mutluyum ki mesela yani istediğim gibi şu an bir videoyu çekerken bile para kazanıyorum arka tarafta. Yani bu olay paranın miktarı değil. Burada anlatmaya çalıştığım şey arkadaşlarım da hani otururken böyle dostlar hani buraya geliyorum sağ olsun hani bize misafir ediyorlar burada her yerde nereye gittiysem İzmir'de başka yerlerde ve yani arka tarafta ben bir şey yapmıyorum, dolaşıyorum ve satış geliyor, satışı gönderiyorum.
Önemli değil.
Aynısını Hakan, bunu herkese yapıyorum artık. Yani yeter ki para kazansınlar, sevdikleri şeyi yapma lüksüne sahip olsunlar ama işte bu insanlar işte harekete geçmesi bence.
Tabii.
O hani acaba ya herkes, ben bile öyle. Bak mesela ben hizmet satıyorum, eğitim satıyorum. Ben bile başkasının eğitimini alırken acaba bu adam gerçekten vereceğim parayı bana geri verebilir mi? Düşünüyor insan yani hele bir de büyük para olunca biraz.
Tabii ki. Ben seni bir yıl önceden beri takip ediyorum. Bak bir yıl sonra daha bir ay oldu tanışalı.
Doğru.
6 hafta mı? 5 hafta oldu. Ben de izliyorum izliyorum. Artık o kadar ağzımız yanmış ki diyorum bu da mı değil acaba? Bu da mı değil? Bazen de cesaretli olmak gerekiyor. Aslında kalbin ilk nereye rastlıyorsan o doğru yoldur aslında. Ama öbürüsü de tecrübeyi de yapmam lazımdı.
Ona ben...
Şu an senin değerini daha farklı görüyorum. Çünkü sen gerçeksin. Diğerleri yok Lamborghini'ler, yok bilmem villalar, şunlar bunlar.
Ya biz de villadayız bu arada.
Orayı karıştırma. <laughs> Ama yok, sen sahisin. Diğerleri işte gidiyorlar, araba kiralıyorlar. Oradan buradan işi bilmeyen insanlar. Sadece eğitim satmak için bir sürü dolandırıcı, üçkağıtçı var. Bu işi gerçekten yapanlara saygımız sonsuz.
Evet.
Ama
Vallahi ben de yat kiralıyordum daha demin. Bir şey değilmiş arkadaşlar. Video çekecektim orada size. Dedim ki onu başka zaman yaparım. Yatı aldığımızda. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün internetten yat aldım. <laughs> Ya bir şey değil ki aslında gerçekten. İnsanlar bunu şey sanıyorlar. Ben hani yurt dışında yaşadığım için belki size, yani Türkiye'de yaşayan insanları da anlıyorum. Çünkü ben de Türkiye'de doğdum, büyüdüm. Şimdi birisinin altında Ferrari olunca, işte güzel bir ev alınca ya da öyle gösterilince lansman. Bakın bir Lamborghini'nin ya da Ferrari'nin kiralık günlük parası 200-300 lira, 300 pound oranın parasına göre konuştuğumuzda 300 pound verip ben her gün 10 tane video çekebilirim. Farklı farklı arabalarla. Ama anlaması gereken şey şu: İnsanların cebinde ne kadar parasının olduğu sizi ilgilendirmemeli. Sizi ilgilendiren şey sizin cebinizde ne kadar para olduğu.
aynen.
Ben buna inanıyorum. Ya bana ne senin parandan ya da senin parandan bana ne?
Doğrusu o.
Ben zengin olsam sana ne faydası var?
Tabii.
Ama o zenginliği öğretebiliyorsam sana doğru bir şekilde, orada sana da bir şey gelir.
Tabii.
Yani sonuçta benim videolarımı izlerken arka tarafta para kazanmak.
O
Bir de ne oluyor biliyor musun? Şunu fark ettim Hakan. Şimdi mesela benim öğrencilerim var. Geçen sene 200 tane çocuk, gencecik çocuk milyon kazandı. Bana bir mesajlar atmışlar. Böyle her gittiğimde beni bir yerden alırlar. Abi geleyim yanına, işte hocam geleyim. Adam bana diyor ki, bakıyor böyle, o kadar bana inanıyor ki. Çünkü diyor ki abi arabamı aldım sayende, evimi aldım diyor, milyon kazandım diyor. Abi diyor ben diyor bir sene önce bunun diyor, yani o kadar bana inanıyor çünkü niye biliyor musun? Adama ben o şeyi yani ben demiyorum. O olması gereken bir şey. Akıllıymış, çalışmış. Benden de birkaç taktik almış ama o kendi yolunu çizmiş. Yani ben bunu anlatmaya çalışıyorum.
nasibi de varmış.
Ha, nasibi de varmış.
İşin nasip de bu iş biraz tabii ki.
Ama şimdi bu çocuk benimle konuşurken böyle ağzımın içine bakıyor. Niye biliyor musun? Abi adama anlattığım her şeyin sonucunu gördü ya. Bu ne olursa olsun ya hani bu adam bana her türlü artık bu saatten sonra ben o yat kiralayıp da video çeksem de, araba kiralayıp da video çeksem, ev kiralayıp da varmış gibi gösterip de video çeksem ona bile inanır.
Aynen.
İnananlar var zaten şu an izleyenlere. <laughs> Sanıyorlar ki onlar onu, arkadaşlar yemin ederim bu piyasada izlemiş olduğunuz bütün o güzel kardeşlerim bizim eğitimi satın aldı. Çünkü nereden biliyorum? Şirketin sahibi benim. Kimin aldığını e-mail adresinden görebiliyorum. Kimin bana mesaj attığını. Ama anlatmaya çalıştığım şey ya o doğru değil ya. <laughs> Yani daha ne diyeyim? Olanlar için Allah daha çok versin de kimin ne yaptığını biliyorum ve size belki genç, yani genç güzel kardeşlerim, özellikle bunu size söylüyorum.
Amin.
Hani 18 yaşında zengin olma çabası falan filan. O işler öyle değil. Ticaret öyle bir şey değil ya. Yani ben 16-17 senemi verdim dünyanın farklı yerinde ticaret yaparak, yani birebir olarak yaşadım. O ticaret öyle olmuyor arkadaşlar. Size belki hoş gözüküyor. Bunu niye söylüyorum? Genç nesilleri uyarmak için söylüyorum. Anlıyorum, bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Hemen biraz para kazanmak kolay yol. Ticarete gireceksiniz bir ömür boyu. Bak sana yaptığımız sistem, sen dünyanın neresine gidersen git, o sana hep para kazandıracak. Bitti. Sen bir bunun için hiçbir şey yapmayacaksın. Oturacaksın, bu manzaranın tadını izleyeceksin. Bunu benim öğrenmek 16 senemi aldı. 15'ten geç, hani 2-3 sene önce şey yaptım. Yani bunu herkes yapabilir ama işte herkesin nasibi değil bence ya.
Bence yeni başlayanlar kesinlikle hem işi öğrenme açısından bu otomatik sistem var ya, bu gerçekten çok mükemmel.
Yapay zekayla yani.
Yapay zekayla o sistemin gerçekten çok çok iyi. Sen arka planda sadece müşterilerle müşteri hizmetleri, onun için bile hazır yazılarım var mesela.
Doğru.
Onlar falan o kadar işimize yarıyor. Yani işi öğrendim ben. Bir yandan para kazanıyorum.
Bir ayda
Bir yandan işi öğreniyorsun. Balık tutmayı öğretiyorsun bize. Yani balık vererekten her zaman olmuyor.
olmuyor yani.
Balık tutmayı öğrendik. Yani şu an ben dünyanın her yerinde yaşayabilirim. Böyle bir özgürlüğüm var şu an.
Buradan başka özgürlük olur mu ama ya Bodrum.
Bodrum başka bir. Bodrum aşk zaten.
Şimdi valla Bodrum'u yeni anladım. Ya bu o kadar güzel bir şey ki Allah herkese nasip etsin arkadaşlar. Ben hani buna inanıyorum.
Amin.
Hani şey çok güzel bir şey. Özgür olmak, insanlar şunu anlasa çok bence başarılı olur. Herkes zengin olmak istiyor da zenginler özgür, hepsi, her zengin özgür değil.
Değil.
Mesela ben onlardan bir tanesiyim. Ben hani özgürüm ama bu benim bir tercihim bu arada. Ben onu yapmayı sevdiğim için çalışıyorum hala.
Seviyorsun sen.
Yoksa para kazanmak için değil artık. Yani artık ama mesela bir dakika sonra milyoner olabilirsiniz. Sayısal loto oynarsınız, iş tutar, şirketiniz birisi böyle büyük bir para verir ama bir dakika sonrasına gidemezsiniz. Yani zamanı satın alamazsınız.
Doğru.
Ve en değerli şey, dünyanın en zengin insanları niye size işleri alıp çalıştırıyor hiç düşündünüz mü? Sizin zamanınızı satın alıyor. Parayla. Çünkü kendi zamanını vermek istemediği için. Biraz insanlar bunu bir anlasa bana göre ömürleri boyunca kimse için çalışmazlar. Yani çünkü o adam yaptıysa sen de yaparsın. Tek yapman gereken o formülü, yani o recipe'yi, yani taktiği kendi ticaretinde uygulamak.
Aynen.
Yani ben buna inanıyorum en azından yani.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Valla yani ne diyeceğimi bilmiyorum ama yani senin duygun ne şey olarak Hakan? Hani o kadar şeyden sonra. Yani benlik değil ya, genel olarak bu e-ticaret hayatında düşüncen nereden nereye geldi?
Bambaşka yere geliyorsun.
Değil mi?
Tabii ki Bu kadar kolay para kazanmaz. Yani imkansız gibi aslında.
Doğru. Yine <laughs> bankanda görene kadar.
Ben dedim ya, ben yapmadığım iş kalmadı. Benim kendi şirketlerim vardı. Battık, çıktık vesaire. Ama ben hayatımda bu kadar kolay para kazanmadım. Ben bunu söyleyebilirim. Mucize gibi bir şey bu. Yani loto dediğin şey bir kere vuruyor. Bu her gün defalarca ding ding o sesler geldikçe mutlu oluyorsun zaten.
Her gün satış geliyor. Sabah uyanıyorsun.
Bir de mutlu ediyor. Paranın miktarı da önemli değil. Mutlu, aynen.
Başarı. İşte motivasyon dedikleri şey bu.
Çalışan bir sistem.
Motivasyon diyorlar ya, ben motive olmak istiyorum. Beni motive et abi diyor. Diyorum ki bak seni bir motive ederim, 15 dakika sonra unutursun diyorum o şeyi. Ama hani videolar izliyorlar. Sen yaparsın, sen aslansın, sen kırarsın, çıkar.
Aynen. Ama para kazanmadın mı? Nerede motivasyon?
Gaza geliyorlar, sonra ticarete giriyorlar. Aa diyor bu böyle değil. Ama bir tane telefonda böyle emek et, bir satış gelsin, o motive seni var ya hayatının sonuna kadar götürüyor. Çünkü başarıyorsun gerçekten.
Kesinlikle.
O dominoyu kırıyorsun.
Çok güzel bir duygu. Çok güzel bir duygu.
Yani vallahi Allah herkese, hakkı olan herkese versin yani. Ve hep bana şey soruyorlar. Abi bu kadar kolaysa niye herkes yapmıyor? İşte anlamadıkları nokta şu. Diyorum ki ona, Hakan ne iş yapıyorsun? Diyor ki işte muhasebede çalışıyorum. Sen niye o zaman muhasebe şirketi açmıyorsun diyorum. Madem o kadar iyi biliyorsun. Ha diyor ona para vermem lazım ama işte bu yüzden bu işi herkes yapmıyor. Kimse çünkü elini taşın altına koymadan istiyor.
Aynen. Tabii.
Dükkanı açmayı bilmiyor, dükkan açmıyor, ürün listelemiyor. Emek çünkü niye zaman verecek? Bir de bilmiyor yani nasıl yapılacağını.
Tabii.
Bilenler de çoğu yanlış öğretiyor ve diyor işte hesabım kapandı, o oldu, bu oldu. Halbuki şey gibi bir şey ya bu yemek, kek yapmak gibi içerisine 2 kaşık tuz koyacaksan sana 3 dediyse yiyorsun bu yenmeyecek. Yani o kadar emek ediyorsun ama keki yiyemiyorsun, çok tuzlu diyorsun.
Aynen.
Çünkü niye? Yani bana göre çok yanlış bilgilerle insanlara söylüyor. Ve bunu bu kadar kolaymış gibi de arz ediyorlar insanlara. Yani
Kendileri satmadığından oluyor bence. Yani sadece eğitim satıyorlar, kendileri işi bilmiyorlar. Sıkıntı da burada zaten.
ben o olaya ben de karşıyım yani şey olarak. Yani arkadaşlar ben de eğitim satıyorum. Hani kimse bir şey yapmasın demiyorum. Beni ilgilendirmez zaten. Umurumda değil. İsteyen istediği kadar eğitim satsın. Ama anlamadıkları nokta şu. Size bir sadece taktik vereceğim. Eğitim alacaksanız ben de eğitim alıyorum. Her gün eğitim alıyorum. Eğitimin sonu yok. Ama bu taktiği dinlerseniz bana göre hayatınız boyunca hep doğru kişiye yatırım yaparsınız. Bakın, internette eğitim veren kişinin YouTube'da ya da farklı platformlardaki ücretsiz bütün videolarını izleyin. Buradan öğrendiğiniz ücretsiz bilgilerle size para kazandırıyorsa kesinlikle düşünmeyin bu adamın eğitimi ne satıyorsa alın. Çünkü düşünsene, sana ücretsiz bilgiyle vermiş olduğu bir şeyden para kazanıyorsan paralı verdiğin bir şeyden ne kazanırsın?
Çok fazlasını. Ben herkese bir ikincisi bana göre her insanın şeyi vardır. Ben hızlı konuşuyorum. Bazen anlamıyorlar şeydi falan. Ama benim yapım mizacım hani hızlı konuşan bir adamı ayarsan benim eğitimim istediği kadar altın olsun sen, çünkü sen anlamayacaksın. Senin hani anlattığı şeyler seni yakalamalı bana göre.
Tabii.
Yani bir adam bir şey dediği zaman bak bu hani güzel hani böyle şey vardır ya hani işin ısınır kadına ya da adama neyse artık kim veriyorsa eğitimi.
Tabii.
Ha ben buna onu söylüyorum. Eğitim alacaksanız arkadaşlar YouTube'dan dediklerini yapın. Ne diyor? Dropshipping mi yapın diyor. Alın onu koyun. Dediği gibi yapın. Çoğu kişinin hesabı kapanacak bu arada. Ben baştan söyleyeyim de. Hani olmadı be abi diyorsun öyle diyecekler. Ama ben garantisini verebiliyorum neredeyse %90'ın en azından. Çünkü ben kafasına göre Google Maps'ten açıp haritadan yer bulup evet eBay dükkanınızda, Amazon dükkanınızda bu adresi kullanın diyor ya. Yani böyle şimdi bunu da çünkü para vermek istemiyorlar ya.
Neler var neler.
Hani 2 pound verse adres satın alacak sana. Bu parayı vermemek için gidiyor kafasına göre adres buluyor. Sonra diyor ki eBay benden fatura istedi adres bilgimi göstermek için. Ama benim adresim yok, kafama göre buldum. Diyorum niye öyle bir çılgınlık yaptın? Ama eğitimde öyle diyordu. Ha işte.
İşte kimden öğrendiğin.
Yani o yüzden ben ona inanıyorum vallahi ama her ne olursa olsun arkadaşlar. Yeter ki kendi özgürlüğünüzü kazanın. Hayatın direksiyonuna kendiniz geçin. Benim gibi ben Londra'daydım, İzmir'e geldim. Sağ olun. Herkes çok güzel ağırladı beni burada. Bodrum'a geldim. Buradan yine kafamıza göre. Çünkü artık bunun için kaygılanmamız gereken bir şey kalmadı. Hakan zaten burada kalacak anlaşılan. <laughs>
Ben Bodrumluyum artık.
<laughs> Yani çok mutlu oldum. İkimiz de iki gurbetçiyiz aslında.
Aynen.
Tabii Hakan sen benden çok daha şeyin var. Yani benim 15 sene gurbet şeyim var.
Tabii, tabii, tabii. Benim de 84'ten beri hesap etsinler.
Ya, evet.
<laughs> Hayır.
Burada yorumlarda evet <laughs> kaç sene olduğunu. <laughs>
40 mı acaba? <laughs>
Evet arkadaşlar yorumda kaç sene Hakan'ın yurt dışında yaşadığını bilmek için lütfen yorumlarda yazın.
Çok.
Doğru bilene <laughs> Lamborghini falan. <laughs> Ya vallahi o zaman videoyu bitirelim yavaştan.
Güneş açmaya başladı bak.
<laughs> Hemen tatildeyiz arkadaşlar.
Evet.
Çalışıyoruz. Bunu sizler için çekiyoruz. Hem güzel bir anımız olsun diye hem de bu güzel enerjiyi sizin de yaşamanızı ve bu duyguları size de görebilmeniz için sizinle güzel bir çekim yaptık. Sağ olsun arkadaşlarım da bu konuda bize yardımcı oldu. Benim size sadece vereceğim tek tavsiye, inandığınız hayatı yaşayın. Bunun bedelini ya şimdi ödeyin ya da hayatınızın sonuna kadar taksit taksit ödeyin. Bu sizin kendiniz. Harekete geçin. Başarısız olursanız sorun değil. Edison lambayı bulmak için 1013 kere denedi ve 1014'te buldu.
Yani bedel ödemeniz gerekiyor. Bu bedel bir saat de olabilir, bir gün de olabilir. Ne kadar gerçekten inanarak yaptığınıza bağlı. Bu işten herkes para kazanıyor. Bu kadar kolay, evet. Doğru taktikle, doğru stratejiyle. Her şeyi bedavaya getirerek ticaret yapılmaz. Bu yüzden başarısız oluyorsunuz. Eğitime para vermeyeyim, kitap satın almayayım, seminere gitmeyeyim. Bu para kazanamazsınız. Ticarette koyduğunuz para kadar para size geri gelir ve bunu katlaya katlaya gidersiniz. Alma verme döngüsü vardır bence ticarette. Para her şey değil. Para ticaretinizin oksijeni, para için yaşamayın. Ben milyoner olacağım kafasına girmeyin. Ben ne zaman başardım, ben milyoner olacağım demeyi bıraktığım zaman başardım. Kendiliğinden oldu. Çünkü bir şeye çok fazla odaklanmak da ilginizi çekebiliyor. Ve o bir amaç olmamalı, araç olmalı. Onu karıştırırsanız hiçbir zaman ama yani istediğinize sahip olamazsınız. İnandığınız hayatı yaşayın. Bizim böyle yönettiğimiz hesaplar var. Yarım milyon dolar aylık satışı var. Yani adamın tek yaptığı Çin'den bulduğu ürünü Amazon deposuna gönderiyoruz. Biz reklam çıkıyoruz arka tarafta. Bitti. Adam emekli oldu. Ya yarım milyon dolar için bir insan bir ömür boyu çalışıyor. Adam bir ayda kazanıyor. Ve sorduğun zaman nasıl yapıyorsun zenginler böyle. Bu işte herkesin yaptığı şey bu yani, bir şey yok. Gizli saklı yok. Söylüyorum işte ürün buluyor, araştırıyor. Ürünü ucuz Alibaba'da Çin'de yaptırıyoruz. Depoya gönderiyoruz Amazon deposuna oradan Çin'deki kargocuyla. O ürünü alıyoruz. Amazon'a koyuyoruz, eBay'e koyuyoruz, Etsy'ye koyuyoruz. Ondan sonra sistemi de otomatiğe bağlıyoruz. Satış gelince sistem bütün platformlara, eBay'e, Amazon'a, Shopify'e, Etsy'ye gönderiyor. Siz ne yapıyorsunuz? Aklınızı kullandığınız için artık böyle Hakan misali <laughs> yani takılıyorsun. İnşallah herkes yapar ya.
Şimdi çok güzel bir cümle vardı. Bazen risk alman lazım. Yani kaybetmeden kazanmayı öğrenilmiyor. Yani bazen zamanını kaybetmektense para kaybetmeyi yani daha iyi. Çünkü şöyle bak, risk yoksa rızk da yok.
Ne?
Rızık.
Uf, çok güzel bir şey ya.
Risk yoksa rızık da yok. Yani boş boş yaşarsın. Almanya'da bir dostum, bir Alman dostum bana dedi ki, Hakan, her şeyi öğrenme mecburiyetimiz yok. Bazı şeyleri satın alabiliriz. Avukat olman gerekmiyor yıllarca okumak için. 200 euroyu ver, avukatın bir saatini satın al.
Aynen öyle.
Bu senin yaptığın sistemde kaç senelik sen <laughs> sen mesela şu sistemi buraya oturtasıya kadarı ne kadar eurolar, dolarlar, poundlar harcadın.
Ben 1000 euro verdim. <laughs> 1000 pound. <laughs>
Bunun bedeli yok zaten. Şu an senden aldığım bu sistem var ya, ben 10 katını bile ödesem hakkıdır. Yani hakkındır. Çünkü süper bir sistem.
Vallahi ne diyelim?
Emekli ettin beni. Allah razı olsun senden.
Senden de ya.
Devletle uğraşmayacağız. Para yatıracağız.
<laughs> Vallahi ya. Cansın Hakan ya. Vallahi arkadaşlar gerçekten ben çok eğlendim. Tatile geldim. Çok da uzatmayalım videoyu. Siz de sıkılmayın.
Ben de.
Eğleneceğim yani. Eğleneceğiz burada artık. Gelmişken şurayı kaçırmayalım.
Tabii ki.
Umarım sizin için eğlenceli bir video olmuştur. Artık bundan sonra yaparsınız yapmazsınız. Kendi hayatınız, kendi kurallarınız, kendi seçiminiz. Bundan sonra bana bir şey demeyin. <laughs> Düşünceleriniz olursa da ilgi ya da merak ettiğiniz şeyler bu konu hakkında bütün her şeyi aşağıda yorumlarda yazın. Ben de elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Ta ki o zamana kadar ne diyoruz? Bodrum'dan
Sevgiler.
sevgiler.
Mesajlarda X'i unutmayın.
<laughs> Yorumlarda ilk yazın arkadaşlar.
<laughs>
Ne? Sırf gıcıklığını yapıyorum bunu. <laughs> Ama yazın siz. <laughs>
Ama işe yarıyor. Sağ ol. İyi ki yapmışsın.
Cansın, sizi çok seviyorum.
<laughs> Olur.
Kendinize çok iyi bakın. Hakan çok teşekkür ederim her şey için ayrıyeten.
İyi ki geldin kardeşim.
Vallahi sağ olun. Artık İstanbul'un ya da Türkiye'nin farklı yerinde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. <laughs>